Güzelliğin düşerse yanan bu yüreğime, getirir kokunu tatlı kır çiçekleri. Güzelliğin benzer ya doğa özelliğine, estirirsin kokunu ballı kır çiçekleri. Göremeden sevdim ya, maşuk oldum diline. Sarılayım beline, dudağına, diline. Misafir gelsem dahi kabul eyle gönlüne. Yardan haber getirin allı kır çiçekleri. Gel eyleme edayı, kabul eyle sevdayı. Sevmekte günah yoktur, def edelim belayı. Öğret bana seninle yeniden bu sevmeyi. Sevdanın özü yarim, tatlı kır çiçekleri. Renklenir, açar öyle, bazı bozkırda biter. Bülbül viran olmuş ya, çalısında gül biter. Anlasana sen bunu, yeter sevdiğim, yeter. Sevdalar dilindesin, canlı kır çiçekleri. Güneş doğduğu yerin doğudaki açarsın. Karşımda dil dökerek hünerini saçarsın. Yine tatlı dilinle yüreğimi yakarsın. Senin kadar tatlılar şanlı kır çiçekleri. Bazı yaylada açar, bazı yüce dağ başı. Güzel, sen saldın inan bu gönlüme sen aşkı. Tabiatta gibisin gönlümün dağı taşı. Senin gibi tatlıdır ballı kır çiçekleri. Metihini eyledim, sana dizdim cümleler. Sevmekten öte olan yetersiz kelimeler. Sensin bir tek gönlümde, çoktur elbet güzeller. Sana benzemez lakin tatlı kır çiçekleri.
Sevdim seni güzelim, Samet'im, kır çiçeğim. Senin için söyle yar, nasıl senden geçeyim? Vuruyorsun kalbimden, sensin benim sevdiğim. Kaderimden iz kalan faslı kır çiçekleri. Kaderimden, kaderimden iz kalan faslı kır çiçekleri. Şiir Samet Yıldırım Sultani, yorum Semra Güvenç.